Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok video, video, video söylemedim. Videolar izliyoruz. Neden? L P P. <laughs> Sanki öyle yapınca onu kurtarmış oluyorsun tik. Money, popüler. Money, popüler. Oha, aileyi seçti. Para ya da popüler olmak yerine aileyi seçti. Şimdi kesin kaçarsınız. Dostum, dostum, dostum. Bu ne? Bu ne? Kardeşim bu ne? Bu ne? Anlamadım ki. Ha, anladım. Oy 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 oy. Çok güzel olmuş. Şel alacak. <laughs> Ama bu bunu yanlış yapmışlar. Arkadaşlar bunu yanlış yapmışlar. Çünkü duvarların kırılması gerekiyordu. Ne alaka o? Oha! Fake'e bak lan. He! Arkadaşlarını çağırdı.
<laughs> İki saat gezdikten sonra hiç kimseyi bulamaz ve yorulur. <laughs> Saklansaydın ya. <laughs> Şey yapacak sandım. Oha! Sihir yaptılar. El Pepe. El Pepe. El Pepe. İstemedi onu. Oha. Ay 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 ay. Oha. <laughs> Oo. Yanında yardımcısı. Neden zıplamıyor? Ha. Anladım. Dur ben şunu böyle. Pepe. Dınını. El Pepe. El Pepe. <laughs> Oha. Ha. Ha. Ul. Şöyle bak yapma. <laughs> Aynen, bence de o doğru. on altı yükü ne ara yaptım be. <laughs> Baba. Baba. Baba.
Anlamadım ki. Görüyor. Kameradan izliyordu. Ben iki bin yirmi bire giderdim. Ha! Geleceği görüyor. Ha, geleceği gördü. Ben iki bin on dokuzu seçerdim. Geri. Ama buraya mağara adamı Frank koysa daha iyi olurdu. Böyle kemikler memikler koysa daha güzel olurdu. Ha, ama bu eski Colt. He, bu eski Colt. Eski Colt'muş bu. Ben yanlış görmüşüm. Eski Colt'muş. Ben üç yüze giderdim. Oha! Ama keşke mağara adamı Frank olsaydı orada. Neydi bu? Şimdi anlamadım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Oha, onu mu çekeceğim? Çekeceğim sandı. He, hani Subway Surf var ya, o boyadı duvarı, öyle düşünelim. O duvarı boyadı, o şeyde o çocuk da o yö- yönetici miydi, güvenlik miydi neydi? Ondan kaçıyor. Subway Surf bu. <laughs> O o Colt mu öldü?
Oh bebe. Neden? <laughs> Çakal. Yok edemiyor ki. <laughs> Na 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 na. Na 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 na. Bu neydi? Buraya keşke kurumuş boğazım koysaylardı ya. Güzel olurdu. Hiç kimse onu istememiş. Ne istememiş? He, ama onun mezarına gelmişler. Bu ne? Oh, hadi yine iyisin kal. Güzelmiş arkadaşlar bu TikTok videosu. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, bugün bir tane daha video atabilirim. Atmayabilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.